Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik tavada pizza tarifim olacak. Sadece yirmi beş otuz dakikada hazırlayabileceğiniz mükemmel bir tarif. Hemen geçelim yapım aşamalarına. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Öncelikle pizzanın sosunu hazırlamakla başlayalım. Bir tatlı kaşığı domates salçasını bir kasenin içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı ketçap ekliyorum. Bir çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Bir küçük diş sarımsak rendesi. Sarımsağı sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz ama bence çok güzel bir aroma katıyor. Öncelikle bu malzemeleri şöyle bir karıştıracağım. Son olarak bir yemek kaşığı sıvı yağ da ekleyip iyice bir karıştırıyorum pizza sosunu. Pizza sosum hazır. Bakın bu şekilde çok lezzetli bir pizza sosu oluyor. Şimdi hep birlikte hamurun yapım aşamalarına geçelim. Yoğurma kasesinin içerisine bir yumurtayı ve üç yemek kaşığı yoğurdu alıyorum. Bu iki malzemeyi öncelikle çırpıyorum. iki yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip tuzunu da ekliyorum. bir çay kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Damak tadınıza göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Tekrar karıştırıyorum. Azar azar ununu eklemeye başlıyorum. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor çünkü. Bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Hafifçe ele yapışan bir hamurdu. Ee, son yoğurma aşamasında eğer elinize yapışıyorsa çok az sıvı yağlayıp elinizi o şekilde hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Ama hiçbir şekilde katı bir hamur yoğurmamanız gerekiyor. Kullanacağım tavanın veya tencerenin tabanını sıvı yağ ile yağlıyorum. Şöyle bir yumurta fırçası yardımıyla hamurumu tencerenin içerisine alıyorum ve elimle bastırarak açıyorum. Pizza sosunu pizza hamurunun üzerine döküyorum. Yumurta fırçası yardımıyla pizza sosunu hamurun üzerine yayıyorum. Her yere eşit olacak şekilde. Pizza sosunu sürdükten sonra şimdi şöyle bir kaşar gezdiriyorum hamurun üzerine.
En son katına da gezdireceğiz, en son en üstüne. İsterseniz siz sadece en üst katına da serpiştirebilirsiniz. Dilediğiniz malzemelerle yapabilirsiniz pizzanızı. Ben şimdi mantar, mısır, yeşil biber, kapya biber kullanacağım. Domates vesaire. Evinizdeki herhangi malzemeyle de yapabilirsiniz tabii ki. Sucuklarını ekliyorum. En üst katına da yine kaşar peyniri serpiştiriyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte pizzayı pişmeye bırakıyorum. Pizzam pişti. Hemen bakalım nasıl olmuş. yirmi dakika gibi kısa bir sürede pişti bu arada. Bakın şahane görünüyor gerçekten. Hemen şöyle altını da göstermek istiyorum sizlere. Misler gibi oldu. Hemen dilimleyelim. Sizlere dilim şeklini de göstermek istiyorum. Pizzamı servis tabağına aldım ve hemen dilimliyorum bu arada. Şöyle bir rulet yardımıyla dilimleyeceğim. Bıçakla da dilimleyebilirsiniz bu arada. Sizlere dilim şeklini de göstermek istiyorum. Bakın, misler gibi harika bir pizza oldu. Bu arada daha ince yapmak isterseniz iki tane tavada da yapabilirsiniz. İki pizza elde etmiş olursunuz böylelikle. Ama ben bu şekilde e, klasik hamur, yani normal kalınlıkta bir pizza yaptım. Şöyle pizzayı yakından da göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten çok leziz görünüyor. Bu arada beni Instagram'dan da yine aynı isimle takip etmeyi unutmayın lütfen. Bugün sizlerle birlikte tavada pratik pizza hazırladık. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.